Şimdi ben çok kısa bir şeyler söyleyeceğim. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Neredeyse yani biz yıllardan beri hepimiz iş arkadaşı olduk. Her hafta her pazar görüşüyoruz. O yüzden sizin de işinizi yapmanız gerektiğini biliyorum. Ve benden bir açıklama beklediğinizi de biliyorum. Öncelikle teşekkür ediyorum böyle ilgi gösterdiğiniz için. Hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen hafta basına bazı haberler yansıdı. Zannediyorum bu haberlerin doğru olup olmadığını, ne kadar doğru olduğunu benden öğrenmek istersiniz diye düşündüm.
İlk ağızda.
İlk ağızdan. Ben şimdi onunla ilgili kısa bir şey söyleyeceğim. Sizden bir tek ricam var arkadaşınız olarak. Bunu gerçekten yürekten rica ediyorum. Soru sormayın. Ben gereken açıklamayı yapacağım. Sorulara cevap vermeyeceğim eğer sorarsanız. Ama kalbinizi de kırmak istemiyorum. O yüzden hani kalp kırılmaması için soru sormazsanız çok mutlu olurum. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz haber Ebru Gündeş'in ve benimle ilgili bir haberdi. Bizim aramızda bir ilişki olduğuyla ilgili bir haberdi. Benim söyleyeceğim şu. Ben ve Ebru çok önem verdiğimiz, çok özen gösterdiğimiz ve çok ciddi olduğumuz bir ilişki yaşıyoruz. Bunu benden duymanızı istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Düğün ne zaman? Ne zaman başladı ilişki Osman Bey?
<laughs> Çok sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Keşke bu açıklamayı yaparken Ebru Hanım da yanınızda olsaydı.
Keşke. <laughs>